Lan Zalo. Yine uyku modundasın. He? Uyku moduna geçmişsin. Hava sıcak değil mi? Bu havada kim çıkacak da dışarıda gezdirecek? Gezecek. He? Keyfin yerinde mi burada? Hem toprak değil mi? Hem de gölge. Ama biraz yürüyüş yapalım mı? Sen, ben, Yaman. Olur mu? Çok içini çektin. <laughs> Çok iç çektin Zalo. Hiç mi gitmek istemiyorsun Zalo? He? Ama size biraz kemik memik vereceğim, tamam mı? Anlaşırsak gelirsin. Tamam mı Zalo? <laughs> Zalo. Eşek Zalo seni. Eşek eşek Zalo seni. Hadi gidelim biraz. Tabii aldın etin kokusunu, değil mi Zalo? O eski Zalo'mdan eser kalmadı. Hani uyuyordun demin? Dur. Dur bir dakika. Elimize pislendi Zalo. Sana büyük kemik vereceğim, dur. Sana ayarlayayım, tamam mı Zalo? Dur, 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 dur. Dur Zalo reis. Bunu da neyse Azat'a veririz. Gel bakalım. Bak, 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 bak. Ne yapıyorsun lan sen? Dur Zalo, dur. Zalo dur. Zalo bıraksana bir dur. Dur şurayı kapatayım. Ulan Zalo. Al. Hadi al. Hadi çık dışarıya. Uyuyordun ha? Ne? Bakalım bir kıtırdat bakalım ne kadar güçlüsün. He? Dur, dur, dur. Dur Zalo abin yesin. Zalo abin aşağıda her zaman gelmiyor buraya. Zalo abin güzelce yesin. Ha, yaklaş bakayım hadi. Hastalanmışız arkadaşlar. Bir iki gündür böyle boğazımda bir ağrı vardı. Bugün yataktan kalkmaya çalışırken baktım böyle bütün vücudum ağrıyor. Zaten acayip de bir yorgunluk var üzerimde. Belli ki şifayı kapmışız. Bir limonlu çorba, limonlu çay. Biraz dinleneceğiz. İnşallah daha fazla ilerlemez. Akşam yatarken de bir Nurofen, Murofen içeceğiz. Boğazda acı var. O biraz kötü. Özellikle sabahları kalktığım zaman daha çok belli ediyor. Zalo. Zalo. Azat'ı açalım mı gidelim? Ha, sen onu ye güzelce, tamam mı? Ben de gideyim Azat'ı açayım geleyim. Gel bakayım Azat. Yavaş elimi ısırma. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Ha. Bu da kemik. Tamam. Hadi gel bakalım.
Yavaş yavaş. Sakin ye. Hadi gel bakalım. Şimdi Yaman'ı çıkaralım. Yaman da gelsin. Şöyle bir yürüyüşe doğru gidelim. Eski kankalar Zalım ve Yaman bir araya gelsinler. Zalım Reis'in kemiğini bitirmesini bekliyoruz. Yaman çıktı. Gerçi Zalım da neredeyse bitirmiş. Bakalım, ben çok fazla test etmedim. Zalım Reis. Öyle bir şey yok. Sakın görmeyeceğim. Sakın bir daha görmeyeceğim. Tamam mı? İlk başlarda Azap bana bunu birkaç sefer yaptığı zaman, aynı bu şekilde tepki verdiğim zaman Azap bir daha önünde karnı ne kadar aç olursa olsun bir daha da yapmadı. Köpeklerim böyle. Bakın görüyor musunuz? Zalım Reis seni. Eşek sıpası seni. Eşek. Lan, beni mi ısıracaksın? He? Beni mi ısıracaksın? Bu şekilde Zalım Reis'i bunları öğreteceğiz. Kemik olduğu zaman köpekler bunu çok yapar. Firmino da çıkmış. Zalım Reis. Ver onu bana. Bundan senin işin belli olmaz kerata. Isırır mısın ısırırsın. Hadi Yaman gel. Firmino. Gel kızım hadi. Gel. Küçük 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 küçük. Gel bakalım Yaman gidelim. Zalım. Gitsin kalsın orada. Geldin mi Zalo? Demin niye öyle yapıyorsun Zalo? Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi. Gelmişsin yalakalık yapıyorsun. Arkadaşlar bugün
Ulan ulan koş ulan. Ulan koş kurtardı ulan.
<laughs>
Ulan koş koş.
amcamın yeni en iyi. <laughs> Ya küçük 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 küçük.
Gel. Kuluklara bak kuluklara.
Gel gel gel. Küçük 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 küçük.
Kaçtı kaçtı.
Ya güzel olur, güzel olur.
Kuluklara bak kuluklara.
Büyüdü mü çok güzel olur.
Davara gidecek.
Evet, davara git. Alışacak zaten. Bundan 2-3 ay sonra zaten başlayacak davara gitmeye.
Aha bak o küçük o çüş.
Heh, şişt, yürü yürü yürü.
Çüş.
Ona da mı gidiyorsun? Hadi gel.
Bir kavat.
Hadi buraya. Ona da mı dikleniyorsun Azat? Yaman.
Yamoş gel bakayım Yamoş. Şimdi bugün konumuz Yaman'ı arkadaşlar olabilecek en güzel dişi köpekle eşleştireceğiz. Gerçekten Yaman için arayıp da zor bulunacak bir dişi köpekle eşleştireceğiz. Volkan Kalman abideki Zümrüt. Bununla ilgili zaten dün bir video yaptı. Şimdi ben de burada biraz böyle hasta halimle sizlere anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, bu videoda böyle çok enerjik olamayacağım. Birkaç gündür de video atamıyorum, arabamı satmakla uğraştım, muayenesiyle uğraştım. Böyle durumlarda eminim siz de çok bekliyorsunuz videoyu. Ben de elimden geldikçe bugün video çekip atmaya çalışacağım. Köyde olduğum için bunu yapabiliyorum. Şimdi arkadaşlar Yaman... Ben sizin arkanızdan böyle koşacağım. Ha. Şşt, yapma! Yapma! Hadi bakalım. Durun! Gelin buraya. Uğraştırmayın beni. Bir konuya giremedik ha. Ha bak. Azat Zalım. Yaman. Gel, gel, gel. Yine çete buluştu. Azat. Yapma oğlum, gel. Aferin Azat'a, gel. Azat sen de gel buraya. Gelin buraya. Oho. Bu sıcakta. Gel, gel. Gelin böyle. Azat gel oğlum hadi. Eşek sıpaları. Gelin böyle, gel, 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 gel. Gel. Gelin böyle. Oğlum uğraştırmayın beni ya. Şişt, gel, gel. Buraya gel. Buraya gel. Yaman, gel buraya. Rahat durun yerinizde. Koşturmayın sağa sola. Azap yapma oğlum. Rahat dur yerinde.
Şu videoyu bitireyim de. Gerçekten rahatsızım. Zor oluyor. Bir de bunların peşine şimdi koşturup bir de kavga mavga çıkarsa iyice uğraşırız. Yaman yine gitti o taraflara. Arkadaşlar Yaman'ın Volkan abideki dişi Zümrüt. Zümrüt gerçekten yay gibi. Çok orijinal bir kangal. Gerçekten yakından görüp de hayran kaldığım bir köpek. Fiziğiyle, basarlarıyla, kangallığıyla, her şeyle Zümrüt gerçekten çok orijinal bir köpek. Kuyruk sarması. Yani dediğim gibi böyle yay gibi bir köpek. Biliyorsunuz Yaman da kuyruk sarmasıyla, fiziğiyle, cesaretiyle aynı şekilde Zümrüt'te de bu var. Yani her şeyle birbirlerine çok uyumlu köpekler. Yaman'ın biliyorsunuz yavrusunu alacağız. Ben önce Yaman'ın tedavi olmasını istiyordum. Ama Yaman'ı tedavi edemiyoruz. Ya, maalesef tedavi olmuyor. Bu yüzden artık kilosunu da aldı. Zümrüt de yakın zamanda eşleşme dönemine gelecek. Yaman'la Zümrüt'ün çok orijinal, çivi gibi böyle kitap gibi yavruları olacaktır eminim. Böyle bir düşüncemiz var. Şimdi Yaman'ın babası biliyorsunuz Karabaş. Çok orijinal bir kangal. Annesi Lady çok orijinal bir kangal. Yaman'ın abisi Ateş. Yaman'ın küçük kardeşi Karabaş. Baktığınız zaman bunlar Lady ile Büyük Karabaş'ın, araba çarpan Karabaş'ın kendileri orijinal kangallar. Altlarından gelen yavrular da orijinal kangal. Yaman Karabaş'ın oğlu, Lady'nin oğlu. Yaman sarı soy olduğu için arkadaşlarımız hayatlarında çok nadir gördükleri için bu sarı soyu Yaman'ın kangal olmadığını, işte bu biraz da bilgisizlikten oluyor. Aslında bilgili olsalar bunu söylemezler. Serbülent abi buraya ilk geldiği zaman birkaç dakika sonra Karabaş ve Lady'yi bana sordu. Nerede dedi, onları da görebilir miyim? Ta o videoyu izlerseniz bende de eskiden böyle sarı soy kangallar vardı dedi. Sarı soylar böyle çok alışılmamış bir fenotip. Çok insanların karşısına çıkmayan bir fenotip ama sarı soylar vardır. Hatta meşhur bir laf da vardır. Sarılar çok sert olurlar. Sarılar çok kurtçu olurlar diye. Bizim de durumumuz bu. Firmino nereden çıkacaksın? Ulan iyi ki hasta izledik ha. Azat ne yapıyorsun gözümüzün önünde? Yani bunu çok anlatmaya gerek yok. Zaten bilen biliyor. Bilmeyenler için de böyle bir kısa bir hatırlatma yapalım. Yaman'la Zümrüt'ün çok harika yavruları olacaktır. Zaten siz bunu gördüğünüz zaman siz de anlayacaksınız. Zümrüt daha küçük.
O Zümrüt daha büyüyecektir. Çok daha gelişecektir. Yaman'da da şöyle bir durum var. Yaman çenesinden dolayı çok gelişmedi arkadaşlar. Ama amcam şunu söylüyor. Mesela Karabaş, Lady, Ateş bunlar küçükken hastalanmışlar. Hastalanıp son anda tekrar yaşama dönmüşler. Ama Yaman hiç hastalanmamış arkadaşlar. Mesela şu an baktığınız zaman Yaman 1,5 aya yeni geldiyse, 1,5 yaşına yeni geldiyse kardeşi Ateş 2,5 yaşında. Yaman'ın çenesinde bu olmasına rağmen abisi Ateş'le aynı fizikte. Yani Yaman aslında dediğim gibi güzel bir dişiyle Yaman gibi böyle sarı soy, sıfır kuyruk. Yaman çünkü müthiş kuyruk sarıyor. Yani böyle maşallah kalemle çizilmiş kadar güzel kuyruk sarıyor. Düşüncemiz bu yönde, inşallah çok güzel olacak. Yani bizim beklentimiz zaten güzel olacağına eminiz. İnşallah sağlıklı, güzel dünya yavrular gelir. Volkan abinin kanalından gidip bakabilirsiniz Zümrüt'e. Zümrüt de Yaman gibi böyle deli cesaretli, kendinden büyük köpeklere dalan, korkusu olmayan, çok iyi koşucu, çok iyi fiziği olan bir köpek. Zalo gel bakayım Zalo. Zalo. Zalo reis. Zalo. Hiç duymuyorsun Zalo. Üf, yandım lan. Azap. Gel bakayım Azap. Yanıma gel, yanıma. Gel. Azap. Gel yanıma. Lan ne keratasın sen ya. Bak sesim gitti iyice, gel. Yorma beni, hadi gel. Azap. Heh. Aferin benim Azap. Aferin benim oğlum. Şerefsiz çağırıyorum, niye gelmiyorsun? Ha? Neden gelmiyorsun? Ha? Neden böyle bir şey yapıyorsun? Hastayım. Hadi beni eve götür. Heh? Sırtına bineyim, götür beni eve çıkar. Tamam mı? Şuraya eşek.
Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili fikirlerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı esirgemeyin. Herkes fikirlerini yazabilir. Yaman'la Zümrüt hakkında. Bayağı yoruyor beni şu an. İnşallah yarın biraz daha iyi olurum. Videolarımıza hızlı bir şekilde devam ederiz. Artık nasıl oldu bilmiyorum. İnşallah böyle virüs mürüs kapmadık. Boğazda acı var. İlacımı içeceğim. Bol bol limonlu çay. Bol bol su. Kendimi toparlamaya çalışacağım acil bir zamanda. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.